Irak bölgesi çok hassas bir bölge. Yani bizim belki de tahmin edemeyeceğimiz nitelikte ehemmiyete haiz bir bölgedir. Zaten tarih itibariyle tarihi Mezopotamya bölgesi dediğimiz bölgede birçok devletler ve medeniyetler kurulmuş, çok büyük mücadelelere sahne olmuştur. İşte Irak da bu bölgenin bir parçasıdır. Bilmem anlatabiliyor muyum? Ee, şimdi böyle bir bölgede Amerika'nın ta baştan beri hesabı olması çok tabiidir. Ha bu hesabı eğer biz göremiyor isek bu onların bizim hakkımızda e, iyi niyet beslediğinden dolayı değil, bizim gafletimizden dolayıdır. E, başta ne söyledik? Amerika Birleşik Devletleri Lozan'ı kabul etmemiştir. Bu demektir ki e, bizim Güneydoğu sınırlarımızı hala kabul etmeyen bir devlettir. O halde bizim Güneydoğu sınırlarımızı kabul etmeyen, Lozan'ı delen e, bir irade ile Türkiye Cumhuriyeti Devleti iç içedir, yan yanadır. Burada bu insanların kendi menfaatine olmayacağı bir düşünceye evet demeleri mümkün değildir, muhal ve hadisedir. Peki bunların ne olabilir, amaçları ne olabilir? Efendim bu bölgenin yeraltı ve yerüstü kaynakları olabilir bir. İkincisi bu bölgenin tamamında, daha doğrusu bu coğrafyanın tamamında tasarruf sahibi olabilirler iki. Üçüncüsü bu bölge üzerinde manevi bir hesabı olan ki bu bölgede kendi sözcüleri yaptığı efendim bir devleti öne çıkartmak olabilir iki, üç. Dördüncüsü bu devletin de kendine göre bir hesabı var. Burası bana vaat edilmiştir, burayı benim almam lazımdır şeklinde düşünebilir dört. Beşincisi e, Kafkaslarla efendime söyleyeyim Balkanlar arasında, Orta Doğu arasında olan bir devlet, bir Türkiye Cumhuriyeti var. Ta bu e, Afganistan'a kadar uzuyor, Pakistan'a kadar uzuyor. Bu coğrafyayı baştan sona böyle tasarruf altına aldığımız ve de müşahede ettiğimiz zaman önümüze çıkan manzara şu oluyor. E, e, bu bölgede bir köprü var. Bu köprüde Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Türk vatanıdır. Şimdi eğer e, Kafkaslar'da, eğer Balkanlar'da, eğer Orta Doğu'da, eğer bugün Pakistan'da, Afganistan'da, kısa da kısaca Türk Cumhuriyetlerinin olduğu Orta Asya'da bir devletin hesabı varsa, Türkiye'nin üzerinde hesabı olmaması muhal ve hadisedir. Şimdi ben soruyorum. Pakistan üzerinde, Afganistan üzerinde, Türk dünyası üzerinde, efendim Kafkaslar üzerinde, Balkanlar üzerinde, Orta Doğu üzerinde kimin hesabı vardır? Cevabını verir misiniz? Kimin hesabı var?
Kim görünüyor? Kimin adı geçiyor? Söyleyin bana. Kimin adı geçiyor? Ha, o halde şimdi bütün bunların üzerinde hesabı olan o köprü, o yol üzerindeki köprünün üzerinde bunların hesabı olmayacak. Bu mümkün mü? Yani biz burada bir köprü durumundayız. Ya olacaksın, ya olacaksın, ya olacaksın. Her gün bize bunu diyorlar. Anlatabiliyor muyum? Ya olacaksın, ya olacaksın, ya olacaksın ya da yok olacaksın. Verilen mesajlar bunlardır. Efendim, e, niçin bu bölgede olduğunu anlamak için de e, çok fazla bilgi sahibi olmak, e, ne bileyim enine boyuna düşünmek e, şart değildir. E, Sayın Clinton Türkiye'ye geldiği zaman yirminci asrın akıbetini Osmanlı belirlemişti. yirmi birinci asrın akıbetini de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin konumu belirleyecektir diye bunu zaten deklare etmiştir. O dünyanın başındakilere sorarsan daha hayırlı, daha gerçekçi bir neticeye varırsın.